Merhaba arkadaşlar. Bugün iyi akşamlar. Bugün size farmasinin diş fırçası ve diş macunu tanıtacağım. Günde iki kere, bir akşam, akşam uyumadan önce, akşam, sonra öğlen dişlerimizi fırçalamamız gerekiyor. Sabah kahvaltı yapmadan önce, sabah kahvaltı yaptıktan sonra yapacağız. Şimdi ben alacağım. Böyle alıyorum. Dişlerimi şöyle sürüyorum. Sonra da alıyorum, kapağını kapatıp dişlerimi fırçalıyorum. Sonra da şöyle yaptım. Dişlerim pırıl pırıl oldu arkadaşlar. Siz de günde iki kere dişlerinizi fırçalayın. Yoksa dişleriniz çürük kalır ve herkes sizinle alay eder. O yüzden bakın, iki kere dişlerinizi fırçalayın. Şöyle size göstereyim. Böyle bir tane diş macunu ve diş fırçam var. Bu ikisi benim diş fırçam vardı. Bu da bana farmasiyeden hediye geldi. Kardeşim vardı, ona da geldi. Çok güzel. İyi akşamlar arkadaşlar.